Hah burası. Şimdi bir dakika. Zile basmadan önce içeride ne yapacağımızı bir daha konuşalım da.
Kaç kere konuşacağız Ergun Bey? Biliyoruz.
Konuşacağız kızım. Öyle değil. Kremlin Sarayı gibi burası. Her şey protokol. Zaten iki ailenin arası açık. Bir pot kırarız.
Ben gelmeyeyim. Sizi burada bekleyeyim o zaman Ergun Bey.
Olur mu Kanarya? Şuraya kadar beraber gelmişiz.
Sen girmezsen ben de girmem vallahi Bülent.
Saçmalama evladım. Aa, yiyecek değiller ya bizi. Efendi gibi veririz hediyemizi. 10 dakika oturur çıkarız.
Uzar şimdi Ergun Bey. Bir şey ikram ederler.
Su koyarım şimdi Kanarya. Kim verecek hediyeyi?
Öyle konuştuk ya Ergun Bey. Siz vereceksiniz işte. Size düşer.
Peki tamam. Ben veririm. Hepimizin namına kısa bir konuşma yaparım.
Evet.
Hadi Abbas Efendi sıkılma. Bunlar böyle işte. Görüşürüz.
Hadi Abbas amca biz gittik.
Yolun açık olsun babam, güle güle.
O efendim maşallah <laughs> siz de buradasınız. Ne güzel ne güzel.
Ziyarete geldik Özge'yi.
Ne güzel efendim ne güzel. Biz de şirket çalışanları olarak böyle hediyemizi vermeye geldik.
Aman fazla kalmayın çocuklar. İçeride gergin bir hava var.
Eyvah, duydu mu Demet?
Nimet Hanım misafirleri ısırıyor.
Boynu altında kalsın babam, affedersin. Patron matır olmasa bir dakika durmam vallahi şurada.
Ne yapsak çocuklar?
Başka zaman gelelim isterseniz Ergun Bey.
<laughs> Yok canım, büyütmeyin o kadar. Verin hediyenizi çıkın. Bakmayın Ali'ye. Şükrü kapıda kalmıştı. Anahtarını almadan çıkmış. Biz ondan erken kalktık. Telefon etti.
Kapıda mı kalmış efendim? Vah vah vah.
Onun için acele ediyoruz. Hadi Ali.
Gidelim sahip buyurun. Ananan ananan ananan. <laughs> Hadi görüşürüz.
Güle güle.
Efendim güle güle selamımızı söyleyin.
Ha Kanarya, nasıldı frikik golümüz ama? <laughs>
İkinci devre görüşürüz.
Hadi Ali.
Konuş bakalım patron çocuğu. Ben sana şimdi güzel bir cevap verdim ama dua et babana.
Konuşma öyle arkasından müdürüm, affedersin. Günaha sokma insanı. Zaten kafam bozuk.
Allah Allah sana mı soracağım nasıl konuşacağım Abbas Bey? Ne oluyor yine ateşin mi yükseldi? Hay Allah.
Konuşma öyle cıvık cıvık, tamam mı?
Hadi işine git. Git işine. Ne alacaksın al.
Konuşamazsın. Konuşma. Cıvık.
Allah Allah burada mı buldu beni? Yıkıl karşımdan.
Sen yıkıl, boyun devrilsin.
Abbas abi oluyor mu şimdi bu yabancı yerde?
Abbas Efendi lütfen hatırım için.
Bacım kurbanım sana, bırak affedersin.
Tüh Allah cezanı versin. Bunu da mı yapacaktın bana? Haydut. Bak ben ne yapıyorum sana.
Yap bakalım, yap ne yapacaksan yap. Elinden geleni ardına koyma, gel.
Abbas abi ayıp oluyor ama.
Vallahi geldiğime geleceğime pişman ettiniz beni.